Hadi anam. Çalışmaya devam. Yola devam. Hoppa. Lan bu ne? Bu, bu ne?
Abi video mu çekiyorum yani?
Kim o? O çeksene lan şu adam akıllı oğlum sen. Gökyüzü nerede? Nereli bu çocuk ya? Bu nereli?
Afrikalı mı?
Afrikalı mı?
Afrikalı.
Nerelisin lan sen?
Afrikalı.
Bilmeyen nereliyim ben?
Ne bileyim ben.
Yalan.
Turgay.
Ne?
Turgay diyelim ben.
Ne?
Ben yoruldum ha, yaşlıyım ben. Gelip de katsana.
Ver.
Gel. Ha, çalışabilecek misin? Ha?
Ver bakalım.
Bakalım bir. Erkeğim. Dur bakalım bir. Ha? O ne la? Vallahi. Kappa koca yörük gibi çalışın ha. Dedende kepenek var mı la?
Ne?
Dedende kepenek var mı?
Kepelek mi ya?
Kepenek ulan can, oyuna gittikleri zaman. Aman sen, sen de gayrı sosyetik büyüyorsun ya.
Ne?
Oh.
Oo!
Kepeneği bilmem mi sen?
Buz gibi yemin olsun.
He mi? İyi çekemiyorsun sen ya.
Nereye çekemiyorum Ekrem?
Bir kapat lan bakalım hocam. Şaban. Küre düdüğe versene.
Zine, kuduyu sen alsana.
Sırttan küre sen alsana.
Oo.
Şaban sen al.
Haydi anam bu iş döndü dolaştı aynı yeri buldu anam. Kimse çalışmadı ki. <laughs> Dayı inşallah yüzün gözün gülmez de. İnşallah kanunu çiğneyen sensin, suçlu olan benim. Allah var mı lan? Sağ olun. Senin Allah'ın var mı? Burada yeşil ışık yanıyordu, yanıyordu. Karşı yoldan geçtim, adam beni çarptı. Burada zavadak dedim. Ben de o heyecanla şeyle baktım tekerde yok arabalar. Ay tamam ben sarhoşum. Ben sarhoşum. Tamam ben belki alkollü olabilirim de. Ben hadi geçebilirim. Tamam. Tamam. Bu arkadaşlığın ecelinde.
Benim suçumdu. Devletin ışıklarına uymayan o. Zavadak dedi. Ha tamam ben sarhoşum. Lan. Eşeklere bak abi sen. Dövüşüyorlar vallahi. Neyin ecelindesiniz? Ulan sallan adamın ensesini. Ulan o, neyin derdindesin? Ulan, ulan çifteyi vurma. Gıçma atma. Korkuttu gördün mü sen be? Ne lan o?
Levut.
Kalk lan şuradan, ben yemek pişireceğim. Kalk lan şuradan. Ulan.
Çekiyor ya.
Allah Allah. Dur.
Ha bu da da çekiyor.
Neye çekiyor?
Telefon.
Vallahi çekiyor.
Yok canım. Gerçekten çekiyor mu lan?
Vallahi çekiyor, billahi çekiyor.
Bak ha. Ne lan?
Ekrem senin varsa telefonu çekiyor.
Ee, bura bir yere şey yapalım.
Tam buraya gidelim kaldır çok.
Hani senin bıçak nerede?
Ay şunu biz bir yaralım be.
Karpuzu mu? Onu elle mi lan? Öbürkünü al. Gel şurada kes. He. Sen şurada, şurada kesin iyi. Anam acıkmam ben.
Getir lan bakalım Turgay. Bekle.
Ulan benim jilet nerede jilet?
Şura, şuranın üstü. Ne cileti?
Sevgi.
Ha cebimde.
<laughs> Turgay getir bakalım Bekrem bıçak keser miymiş?
Nerede yiyecek?
He? Kesin şuradan.
Usta.
Ama şunlar şurada çeksene de kenara. Lan şu tarafa çeksene. Düdük.
Emmem şey yapmıyor.
<laughs>
Ulan kıtmışmış ya bu ya.
Vallahi
Ne kötü.
Jiletimi çıkartırım bak.
Bekrem versen şunu.
Çıkart bakalım cilet gibi hadi.
Allah Allah bir yere. <laughs>
<laughs>
Çekilin lan sizin bıçaklar.
Lan öyle yaraladı bak.
Lan bıçağınız bir işe yaramıyor.
Bunlar nedir hep?
Bak bunlar hep.
Kesişini sikiyorum.
<laughs>
Ha.
Ulan bir bıçağı kesemiyorsun. Benim bıçak nereye lan burada bıçak?
Turgay aldım.
Dur lan. Dur. Ana şunların vaziyeti iki bıçağı al. E.
Oğlum Turgay çek şunu bir
Lan.
Vallahi ben
Lan dur.
kesmiyor zaten.
Lan.
Bir şey de kestiydim ben şimdi.
Ana.
Dün bak şurasını çıkardık.
Ortadan yarım tamam.
Bunu yersen baban çok canlı olur mu?
Ne olur?
Öyle.
Dün burasını çıkarttıydık.
<laughs> Ura.
Hasan bana dedi. Ben orayı yiyecektim. Hasan bana dedi Arap Hasan orayı yeme baban ölür dedi. Hemen aldı. Yedi.
Kim?
Arap Hasan.
Şeyin karpuzun götünü yediğinden babam oluyor.
Hayır. Kafasını. İşte.
Araba sen yedi mi hemen babam ölsün diye.
Eee.
<laughs>
Ölüyormuş lan.
Kesmedi. Turgay vallahi ya.
Kesmedi ya.
Benim bıçağım hemen kesti.
Kesişine hayran kesmedi karpuz. Görmem mi bir?
Hayran kaldım Turgay'ın geç.
Allah Allah. Karpuza bak lan, aynı kan gibi lan.
Oğlum bak jiletime dokama bir yerini parçalar ya.
Efe bir duran bir bırak.
Allah.
He? Ben jilet evde kaldı.
Sen jilet mi?
Jilet değil.
Bıçak.
Getireyim mi?
Ne?
Getiriyorum bekle.
Tutmuş tutmuş.
Neye getiriyor?
Kesme.
İyi gidip seninkinden çok güzel.
İmkansız.
Süleyman'ın bıçağı var ha.
Tutmuş mu lan sen bıçak?
Yo çok güzel bekle.
Ölüp gider beklerim.
Getir gel bakalım bakalım bir ne almış sen bıçak.
Getirip gelelim.
Ben benim uçağı çıkartırsam arasında.
Siktir git lan bula benim yer.
O ne lan?
Uçak.
Karpuz kes. <laughs>
Turgay kaç çıkar.
Arami var.
Lan burası benim yerim. Turgay benim orada otur.
Lan sandalye var yok mu buralarda?
Daha da var. Koş bizim eve git gel orada sandalye var.
Turgay kalkamam Turgay.
Ben gidiyorum ana ya.
Nereye gidiyorsun lan?
Babamın telefonu verin.
Baban geldi mi?
He.
Nerede?
Evde.
Ne zaman geldi?
Sabah.
Yok canım.
Dedim!
Takayı da mı getirdik de
Buraya gel lan. Gel gel çabuk.
Takayı getir gel.
Çabuk gel.
Devrem benim uçakta iş var mı?
Senin uçakta iş var.
Kakayı getir.
Karpuzu kestin neye hemen?
Geziyorum ya. Lan benim uçak nerede?
Ne bileyim ben bu bıçağına sahip çıkamadın mı?
Üç gün.
Ulan cebimdeymiş yani.
Ekrem senin bahçenin her yerinde karpuz var vallahi.
Ne karpuz bir tek.
Hatırlar mısın sen götüren bana miskin içine elmas şeyi kaptıydın da içeriydik.
Elma suyu mu?
Hmm, neredeydi bu be?
Nerede?
Turgay ver lan bir keseyim kendime de öyle bir
Viskiyle elma suyu mu içtin sen?
Cennetteydi.
Nerede?
Dedenin sıçmaya gittiydi. Tehlikeli getirmiş.
Ha. Tolga Emin'den habersiz. Kakı kakı verdin.
Turgay bir dur ha, mermiyi ben keseceğim önce.
Orada duvarın altında şeyin taşın altında altın mı vardı?
Hangi taşın?
Hani Mervan gibi taş vardı.
E şurada. Ne bileyim ben varmış herhalde. Altın varmış. <laughs>
Üçgen üçgen.
Babam boş mu geldi dolu mu? Bile geldi babam.
Alıp biraz da.
Sonra. Küçük mü? Gerçi saat sabah geldi değil mi? Neye getirdin lan?
Kelek böyle kabuklu kabuklu yeniyor, fıstık gibi oluyor ya.
Külüstürü. Külüstürü soruyor.
Uçağa getirin.
Turgay bak. Turgay.
Bunun işi tamam.
Ha.
Turgay dedi.
Kıpır kıpır.
Bakalım bakalım senin bıçak ne varmış.
Benimki küçük ama ya.
Küçük mü? Bakalım.
Buyur abi.
Aynı kendi gibi ya.
Ha. Bakalım lan bir. Ay yavrum be.
Yetmeyecek ki.
Aynı seninkinden Turgay.
Ee, belki şimdi aldım.
Ulan ver lan şunu. Şunu çağıracağım sen.
Benim bıçak nereye gitti be? Ortaya da benim bıçak az kayboldu yeri.
Yemin eve varıp geliyorum. Hayır lan Yusuf abim de.
Sen de mi? Ha orada. Nereye lan?
Eve varıp geliyorum.
Neye varık geliyor?
Yusuf abi.
Lan bak sikerim.
Git çabuk gel. Tekerle patlatma.
Patlatıcı.
Efe ver abi şunu iki saat şunu.
Ya dur.
Efe.
Çekil ya. Salak lan bu çocuk.
Kim o?
Ciddiyim bu. İki saat var kalmış sen çocuk.
Büyüleme şey alıklar her gün bıçak giyiler, bıçağın ucu
Abi sana ne kaçır lan şuradan?
Ben gülemiyorum.
kaybolup gider.
<laughs> Bıçak mı öyledir?
Gülemiyorum ben.
He ya.
Ben gülemiyorum.
Derede balık yakalar mı şu muçu?
Muçuk buradayım.
He, balık var mı derede?
Var.
Var. Ne canlı geçen otuz tane.
Eliyle.
Yok olta.
Oltayla mı?
Hmm.
Derede oltayla tutuluyor mu?
Tutuluyor.
Oo sen ne deniyorsun?
Allah Allah.
Çatlıdan olta al.
Sazanlar var ta böyle böyle.
Çatlıdan olta al. Dur.
Çatlı.
Şimdi gelelim.
Gelecek mi bakkalcı?
Bakkalcı.
Kaç lira oldu?
Bakkalcıyı soyduk geçen gün.
Senin götünü satsan alamazsın.
Hani git lan.
Ayıp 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 ayıp.
Şaka şaka. Ben ne bileyim var mı?
Ne?
Oraya marketine gittiydim gördüğüm iki üç tane.
Ne gördün ya?
Büyük mü küçük mü?
Olta.
Efe çattan alsana lan bıçağı.
Onlar yok.
Bekir amcam P U B G oynanmıyor.
P U B G ne ya?
Oyun. Dünyada kaç milyon insan oynuyor onu biliyor musun?
Ne bileyim ben.
Vallahi ben oynuyorum.
Dünyanın
Ben de oynuyorum.
Oynuyor musun sen?
Mobile hem de la, mobile.
dün Bekir emmi dünya dünyada mesela yüz kişi var da doksan dokuz oynuyor, sen oynamıyorsun ya.
Light oynamam.
Ben cahilim arkadaş. Ben ne bileyim, sizin gibi akıllı mıyım?
Bak çok güzel. İndir.
Hem de adam öldürmeli.
İnternette oynuyor.
Adam öldürmeli mi?
He Tugay'la darıyorum.
He. Tüfek. Bak.
Ee, siz onu oynarken o zaman derse de çalışmazsınızdır.
Ben çalışmam Deniz amca hayatta çalışmaz. Yemek bile yemez sabah.
Vur, vurun yağar olur sizin. <laughs> Şunu hele bunu bildiğimiz yağar olur. Güneşte. Benimki de kabuklanık değil mi?
Hı hı. Benimki
Seninki de kabuklanık.
Gene. <laughs>
Yağar olur. <laughs>
Seninkinde bir de çil de var.
Efe senin bıçak kayboldu değil mi?
Şöyle.
<laughs>
Hı hı.
Ay anam ay, karpuz şey tamam.
Beş lira bıçak aldıydı kaybettik.
Ne?
Bıçağı kaybettik bundan.
Kayıp mıydık?
<laughs>
Neye kaybettin Efe?
Kaybetmedik lan, kırılık.
Kırıldı mı? Bana niye kayboldun?
Anam. Baca... Ulan niye yiyecek adamın bacağını ya? Şunu şu çöpten kesin. Şeye poşetin içine dök bakalım önünde. Poşet dermiş o.
Bekir'im benim tavukları döküyor yesin atsınlar ya.
Atı. Ne götür sonra bir yere dök.
Of boy.
Senin tavuğun biri.
Lan.
Ne şu tavuklara?
He.
Galatasaraylı nereden alman?
He?
Şu tavuk, o mu lan öbürü kimiydi? Bir tane tavuk var burada gıdıklayıp durur. Bir baktım benim yatağın üstünde varmış. Yatağın üstünde yumurtlayacak mıydı bilmem. Kovdum. Ne işin var benim yatağın üstünde?
Benim tavuk olabilir. Şaka şaka benim seyirde.
Hangi renk?
Ben yarın seyre gidiyorum.
He?
Bugün akşam Ahmet amcam gelecek. Yarın da seyre gideceğim.
Hmm.
Karaburun mu gelecek? He? Karaburun değil mi Ahmet amcan abi?
Yo.
Diyebilir mi?
Değil.
He?
Tırsak tırsak.
Kulağını ısırmaz mı?
Bir şey yapmaz ki. Para istesen her şey verir. Para istesen her şey verir.
Şu kuş ne kuşu? Kanarya mı? Kanarya.
Anne de göremedim. Ha.
Gözümün önünde ya.
Gözünü sıkıyor.
Hüsam, Hüsam küvet gelirse bizim evin oraya hep kuş geliyor, onları vuracağım. Etraf yavru, kulak bile yavru.
Akar akar çevir bana. Heh. Kim ulan o?
Ölüp gider bıçağı.
Kimi?
Senin.
Bununki çok kötü.
P U B G. Demek P U B G oynuyorsunuz ha?
P U B G Mobile çılgın Miramar yaz.
P U B G la.
He?
Orada
Hayır sen P U B G yaz çıkarır.
P U B G Mobile ya.
Kim ile oynuyor orada?
he
Böyle istediğin kişiyle bak.
Bak takım arkadaşlar.
Dört istediğin
arkadaşın oluyor.
E burada internet çekmiyor.
dört kişiyle.
Ne oynuyorsunuz?
Ya seyrediniz.
İşte istediğin dört kişiyle mesela konuşabiliyorsun onlarla oyunda.
Yo ben chatta oynuyorum. Mikrofonu açık.
Hmm.
Arkadaşsın, adamları öldürüyor. Şimdi seni vurdular, bayılıyorsun tamam mı? Adamlar gelip seni kurtarabiliyor takım arkadaş.
Ee.
Silahlar oluyor, adamlar darayabiliyor. A K M var, A V M var.
Kar doksan sekiz var, kar doksan sekiz
Allah Allah.
A V M en iyi.
kafadan bir indirsen tak iner.
Dürbün falan var.
Olmuyor o iş canım. P U B G, M U B G ne yapacaksınız ya?
Sen de indirsen Bekir emmi.
Yani oynaman.
Bekirem sen indirsen direkt bak.
Abi hem uçağım var, hem vidam var,
Herkes sana şey yapar.
Ne yapar?
hem de gazozak beğenmiyor.
Arkadaşlık ister. Bekir'im tavuk dona boku şey ki.
P U B G. He?
Tavuk dona boku şey.
Hani?
İşte.
Vallahi şey daha demin evvelde var. Havaya attığımda şey olur.